Merhaba Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda size amatörler için tasarlanmış basit bir darbeli matkaptan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, bu matkabı evde basit işlerinizde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, herhangi bir böyle 13 milimetreye kadar açabileceğiniz deliklerde, duvarda açabileceğiniz deliklerde ya da ahşapta açmak istediğiniz deliklerde kullanabilirsiniz. 550 wattlık bir ürün ve darbelisi. Ufak tefek evdeki işlerinizde kullanabileceğiniz amatör bir matkap diyelim. Şuradan hemen kısaca özelliklerine bakalım. 550 watt gücünde 2800 devir bölü dakika, yani dakikada 2800 devir dönüyor. 13 milimetreye kadar matkap takabileceğiniz bir anahtarlı mandreni bulunmakta. Metal mandren. Sürekli çalışma özelliği var. Şurada görmüş olduğunuz tetiğe bastıktan sonra şuradaki mandala bastığınızda tetik kilitli kalıyor ve sürekli çalışmaya devam ediyor. Dahili terazisi bulunmakta ve yardımcı kolu bulunmakta. Yardımcı tutamağı bulunmakta. Bir de burada cetveli bulunmakta. Matkap boyunu, dübel boyunu ayarlayabileceğiniz bir cetveli bulunmakta yan kısmında. Şuradan da darbeyi ayarlıyorsunuz. Biraz sonra ürün içeriğini zaten göstereceğim. Sağa ve sola çalışmasını şuradaki anahtardan sağlıyorsunuz ve tetiği de elektronik tetik arkadaşlar. Yani şuradaki anahtardan sağa sola ayarlayarak matkabın devrini ayarlayabiliyorsunuz. Yani bununla isterseniz vidalama da yapabilirsiniz. Şimdi paketi açalım. Evet, ürün içerisinden bir adet kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Bir çiftte kömür çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bu motor kömürleri kendi üzerindekiler aşındığında bunlarla değiştirebilirsiniz. Bu da hemen hemen bütün matkaplarla birlikte üreticilerin tüketiciye sunduğu bir kolaylık sevgili arkadaşlar. Burada da matkabımızla ilgili genel bilgileri vermekte sevgili arkadaşlar. Zaten az önce anlattığım bilgilerden farklı bir özelliği bulunmamakta. Bir adet de matkap çıkıyor sevgili arkadaşlar içinde. Elmas matkap. Yani duvar delebilmeniz için. Çapı yazıyor mu? Bir çeyrek, yani altılık matkap var arkadaşlar içerisinde. Bu altılık bir matkap. Bu da size bahsettiğim cetveli arkadaşlar. Şu yardımcı tutamak üzerine takılan. Bu da matkabımızın kendisi. Şu da mandren anahtarımız sevgili arkadaşlar alt kısmında. Evet, paket içeriği bu. Bir adet matkap, mandren anahtarı, yardımcı tutamak, cetvel. Cetvelin üzerinde santimetre birimleri de bulunmakta. Ölçüler bulunmakta. Delik delme işleminde kolaylık sağlıyor. Anahtarlı mandreni bulunmakta. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi uç kısmını daraltabiliyorsunuz. Ve matkabı içerisine atıp bu şekilde sıkıştırabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bazı mandrenler bağlantı bakımından daha kolay oluyor sevgili arkadaşlar. Fakat ben bu anahtarlı mandrenleri daha çok tavsiye ediyorum ve bana daha güvenli geliyor. Bununla istediğim kadar sıkıştırabiliyorum. Hani matkabın içerisinde dönmemesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi darbeli ve matkap Ayarı var. Şuna bastığınızda anda bu sağ tarafı, sağ tarafında matkap, yani delik delmek için, normal darbesiz delik delmek için kullanmak istediğinizde bu sağ tarafa basıyorsunuz. Sol tarafta ise bakın çekiç resmi bulunmak. Darbeli, vuruntulu çalışıyor sevgili arkadaşlar. Hani bir beton falan delerken mutlaka darbeli kısımda kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde burada düz kısımda kullanırsanız matkapın elmas ağzını yakabilirsiniz. Bu matkapları kullanırken soğutarak kullanmanızı tavsiye ederim. Örnek veriyorum, ağız kısmı uçları kaliteli uçlar kullanmaya çalışın. Kaliteli uçlar da pahalı oluyor. Yandığı zaman masraf demek. Birkaç milimetre deliği açtıktan sonra dışarıya çekip matkabı boş çalıştırıp soğumasını sağlayın sevgili arkadaşlar. Sonra tekrar yeniden gönderin. Bu şekilde kullanırsanız uçlar daha uzun ömürlü olur. Şu da destek kolu. Bağlayalım. Evet. Cetveli var. Hatta şöyle yapalım. Diyelim ki kaç santimetre kullanacaksanız böyle matkap ucuna kadar gönderiyorsunuz. Örnek veriyorum. Şurada zaten 5 santimetreden başlıyor. Şöyle yapalım. Diyelim ki içeriye göndereceğiniz ölçü. Deldiğiniz, açtığınız delik bu seviyeye ulaştığında, yani deldiğinizde şu noktaya değdiğinde duvar ya da ahşap kısım, ölçünüz tamam demektir. Yani bunu ölçü almak amacıyla kullanabilirsiniz. Bir de üstünde su terazisi bulunmakta. Az önce kutu üzerinden size göstermiştim. Örnek veriyorum. Duvara eğer tam 90 derece bir delik delmek istiyorsanız su terazisinin içindeki baloncuğun şu iki çizginin ortasında olması gerekiyor. Şu şekilde denk getirip deldiğinizde tam 90 derece duvara delik açmış olursunuz. Sağa ve sola dönüşler için anahtar bulunmakta sevgili arkadaşlar. Yalnız şuna dikkat edin. Matkabı çalışır vaziyetteyken ne darbeyle ne de bununla çalışır vaziyetteyken bunu sağa sola ittirmeyin. Ya da matkap çalışırken hiçbir şekilde şu darbeye ya da matkap butonuna basmayın. Yani şuna basmayın. Aksi takdirde zarar verirsiniz arkadaşlar. Tetik ayarı, hız ayarı yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Buradan böyle sola doğru çevirdiğinizde artı, sağa doğru çevirdiğinizde eksi. Yani şu tetiğin ayarlı tetiktir sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş bastığınızda yavaştan hızlıya doğru süratlenir matkabın motoru. Bunun da hızını buradan ayarlayabilirsiniz. Bunun belli bir ölçüsü var. Tetiğin daha fazla basılmasına mani oluyor. Bakın sonuna kadar çevirdim. Bak tetik burada kalıyor şu anda. Basıyorum. Diğer tarafa sonuna kadar çeviriyorum. Bakın tetik ne kadar gidecek. Gördünüz mü? Daha derine gidiyor. Bu tetiğin basma seviyesini daraltarak matkabın çalışma hızını belirliyor. Evde ufak tefek hobi işlerinizde bu matkabı alıp kullanabilirsiniz. Markası Piranha. Şimdi bir de ben bunu fişe takıp size sesini dinletmek istiyorum. Evet arkadaşlar, prize taktık. Mandrenimizi güzelce anahtarımızla sıkladık. Mandrenimiz kaybolmasın, mandren anahtarımız kaybolmasın diye bakın burada kablo giriş yerinde tutamak yeri var. Bunu mutlaka burada muhafaza edin sevgili arkadaşlar. Bir sesini duyun. Şu anda darbede sevgili arkadaşlar. Bir de matkap bölümünü alıyorum.
Evet. Şimdi şu ayarlı tetikle ilgili hemen size bir tüyo vereyim. Daha doğrusu bunun nasıl çalıştığını göstereyim. Bakın şu anda istediğim kadar basabiliyorum sevgili arkadaşlar. İstersem ağır vaziyette. Bakın şu anda sola doğru dönüyor. Şuradan da sağa doğru dönüşünü sağlıyorum arkadaşlar. Bakın şu tetik var ya, bakın şurası. Vidalama işlemini bununla yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Tetiğe istediğim kadar basabiliyorum. İster sonuna kadar, ister çok yavaş. Ayarlı tetik. Şimdi şuradaki tetik ayarını yapacağım sevgili arkadaşlar. Bakın en sona kadar çeviriyorum. Daha rahat anlayabilmeniz için. Sonuna kadar çevirdim şu anda. Bundan daha fazla basılmıyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dönüyor. Biraz açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde de tetik hızını ayarlayabiliyoruz. Peki sürekli çalışma butonu dediğimiz şu buton, bunun için anahtarı sonuna kadar açıyorum sevgili arkadaşlar ve tetiğe basacağım. Tetiği bırakacağım arkadaşlar. Daha doğrusu kilidi açıp tetiği bırakacağım. Tetiği tekrar kilitten kurtarmak için biraz daha bastığımda bu tetik geri atıyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışma mantığı da bu şekilde. Söylediğim gibi arkadaşlar bu matkabı amatör işlerinizde kullanabilirsiniz. Tabii ki daha iyi markalar var biliyorsunuz. Black & Decker gibi ya da Makita'lar gibi. Onların güçleri ve daha iyi sevgili arkadaşlar. Yani bunlar gibi amatör değil. Zaten fiyattan da anlarsınız hangisinin daha iyi olup olmadığını. Söylediğim gibi bu matkaplara fazla güvenmeyin. Örnek veriyorum, çok ciddi işlerde kullanmak için alıyorsanız bunları tavsiye etmem. Ama böyle evde ufak tefek işler, örnek veriyorum bir ahşap delmek için ya da bir duvar delip bir dübel çakıp işte üzerine bir tablo asmak için ya da herhangi bir boru kelepçesi takmak için bunu kullanabilirsiniz. İşte kalın mermerleri delmekte ya da ciddi anlamda beton delme işlerinde kullanamazsınız sevgili arkadaşlar. Onu açık açık belirteyim. Yani yarı yolda kalmayın. Bunların fiyatları zaten uygun oluyor. Uygun olduğu için amatör diyoruz zaten. Sağa sola çalıştırma özelliğini zaten az önce göstermiştim. Bununla vidalama ve vida sökme işlemini yapabilirsiniz. Onu da düşük torka alıp, düşük devre alıp daha doğrusu kullanabilirsiniz.
Şöyle sıkma işlemini yapabilirsiniz. Şöyle de sökme işlemini yapabilirsiniz. Onun için tabii ki mandren kısmına yıldız düz ya da artık sökeceğiniz takacağınız vidanın, yani lokma mı kullanmanız gerekiyor ya da düz yıldız uç mu kullanmanız gerekiyor. Ona göre uç kısmını değiştirip kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, sorularınız varsa lütfen videodaki yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşçakalın.